Hoş geldiniz. Dünkü videomda dikkat çekmiştim. Milli Güvenlik Kurulu tarihinde ilk defa ekonomiyi gündemine alıp adeta savaş ve düşman bildirisi yayınladı. Öyle ya, ne demektir ihracata dayalı ekonomi politikasına karşı çıkmak, güvenlik tehdidi demek? Bunun yorumu ya da okuması iktidar veya Tayyip Erdoğan politikalarını eleştirmek eşittir vatan hainliği demek değil midir? Ne yani? Bundan böyle sarayın ekonomi politikalarını eleştiren terörist mi sayılacak? Türk lirasını sahiplenen, doları patlattılar diyen bozguncu sayılıp hapse mi atılacak? Şuraya bakar mısınız? Türk devletinin milli parasına sahiplenmek devleti yıkmaya teşebbüse dönüştürüldü. Pardon ama bu Milli Güvenlik Kurulu dolarla milyarlık ihaleler verilip peşkeşler yapılırken neredeydi? Türk mahkemelerinin yerine Londra mahkemelerinin yetkili kılınmasına niçin sustu? Ayrıca ey Tayyip Erdoğan, sen değil miydin Türk lirası bayraktır, bağımsızlık sembolüdür diyen? Öyleyken şimdi ona sahiplenmek nasıl ve niçin devleti yıkmak olur? Aylar ve yıllardır söylediğim gibi Tayyip Erdoğan iktidarı vermemek için her şeyi yapmaya kararlı ki son Milli Güvenlik Kurulu kararı bunun net belgesidir. Peki burada amaçlanan ne midir diye sorarsanız şudur: milleti korkutma, sindirme, susturma ve muhalefetin sahaya inmesini engelleme. Milli Güvenlik Kurulu'nun bu kararından sonra vali ile emniyet müdürleri elbette durumdan vazife çıkarıp muhalif hiçbir organizasyona izin vermeyecektir. Nitekim bunun ilk işareti Mersin'den geldi. Cumhuriyet Halk Partisi mitingi için yaptığı müracaatta olur alınamadı. Bütün mitinglerin yapıldığı, yani Tayyip Erdoğan'ın da son olarak miting yaptığı alan muhalefete kapatıldı. Göreceksiniz aynı şey bütün illerde, bütün alanlarda geçerli olacak, oraları da kapsayacaktır. Sadece muhalefet değil, Milli Güvenlik Kurulu'nun bu kararı sonrasında bütün sivil toplum kuruluşlarına yine müdahale edilecek ve iktidar aleyhinde olan etkinliklerine izin verilmeyecek. Keza medyaya ilave ek sansürler konacak ve de ekonomik eleştiri yapanlar Vatan hainliği ithamlarına muhatap kılınacak. Maazallah sokağa çıkarsan eğer, yani demokratik protesto hakkını kullanmaya kalkarsan direkt olarak kodese yani hapse gönderilecek. Mübalağa ediyor değilim. Ekonomik eleştirilere, MGK yani Milli Güvenlik Kurulu kararlarına tehdit diye girmesinin başka izahı olamaz. Bu yapılan bir hususu da teyit ediyor. Türkiye'yi yönetenlerin elinde elbette bizde olmayan bilgiler mevcut olduğundan halkın ne kadar bunaldığını, neleri göze aldığını biliyorlar ve bu şekilde kendilerince önlem alıyorlar. Evet, Milli Güvenlik Kurulu'nun bu bildirisi aslında eşittir sarayın çaresizliği ve de panikte olmasıdır. Şunu da ilave edeyim, Milli Güvenlik Kurulu AKP öncesinde gerçekten ağırlığı olan anayasal yapıydı. Tayyip Erdoğan iktidar olmasıyla maalesef bu kurumda diğerleri gibi siyasi iradenin kontrolüne alındı. Değerli takipçilerim, sadece bu MGK Milli Güvenlik Kurulu bildirisi bile söyleyin Türkiye'deki yeni Tayyip rejimine otoriter diyenlere gerekçe hak vermiyor mu? İfade ettim. Türk lirasını savunmak ülkeye kast etmek yani tehdit olarak görülüyor. Pardon ama ne dersiniz bu tuhaf bildiriyi yayınlayan Milli Güvenlik Kurulu seçim arifesinde Cumhuriyet Halk Partisi ile İyi Parti'ye oy vermek ülke için tehdittir diye bir bildiri daha yayınlar mı? O kadarı da olmaz dediğinizi duyar gibiyim ancak ekonomi politikasına karşı çıkmak milli güvenlik tehdididir diyen bir yapı emin olun bunu bile yapabilir diye kuşku içindeyim. Milli Güvenlik Kurulu bildirisindeki temel çelişkilerden biri de şudur. Malum Türkiye'de ekonomi politikaları 6 aydan bir değişir. Tayyip Erdoğan'ın bir anda her şeyi ters yüz ettiği defalarca kanıtlanmıştır. Bir gün emirle faiz indirtiyor, bir ay sonra tersini yapıp yükseltiyor, sonra tekrar indirtiyor. Yani bu yapıda, bu karakterde biri mevcuttur ve politikayı yine pekala değiştirebilir. Böyle bir durumda sahi MGK boşluğa düşmeyecek mi?
Bu bildirinin anlattığı bir başka şey Türkiye eşittir Tayyip Erdoğan anlayışıdır. Ama hayır efendim, öyle değildir. Tamam, Tayyip Erdoğan seçilmiş Cumhurbaşkanı, lakin Türkiye demek Tayyip Erdoğan demek değildir. Ne yani, Erdoğan'a emri hak vaki olduğunda Türkiye yok mu olacak? Bu ülke Tayyip Erdoğan öncesinde de vardı, sonrasında da var olacak. Devletleri şahıslara endekslemek ancak totaliter rejimlerde olur. Milli Güvenlik Kurulu keşke iç politikaya alet edileceğine Doğu Akdeniz'de yeniden petrol aramaya başlayan Rumların taşeronu Amerika Birleşik Devletleri şirketi ExxonMobil'e tek bir söz olsun edebilseydi. Hatırlayın, bu şirket bir süre önce aynı şeyi yapınca Türk devleti Türk araştırma gemilerini savaş gemileriyle beraber o bölgeye göndermişti ve o oyunu o şekilde bozmuştu. Ama şimdi heyhat, Tayyip Erdoğan suskundur. Evet, cevap arıyorum. Erdoğan boyun mu eğdi? Neden dün karşı çıktığına bugün susmaktadır? Milli Güvenlik Kurulu niçin asıl görev alanı olan bu konuda bir açıklama yapmadı da üstüne vazife olmayan şeylerle alakadar? Keza Milli Güvenlik Kurulu PKK-PYD yöneticileriyle Moskova'da buluşan Rusya Dışişleri Bakanı'na neden tek söz olsun etmedi ve o rezilliğe karşı çıkmadı? Yunan'a sus, Amerika Birleşik Devletleri'nin işbirlikçi şirketlerine sus, Rusya'ya sus, ondan sonra Türk lirasına sahiplenenleri hedef al ve tehdit et. Olacak şey midir bu? Her şey ortada. Tayyip Erdoğan sayesinde devletin en önemli anayasal kurumu iç siyasette kullanılıyor ve bu güzelim kurumumuzun itibarı maalesef yara alıyor. Değerli dostlar, bu arada malum Tayyip Erdoğan dün deprem evleri için İzmir'deydi. Soru şu, bu deprem evleri niye bedava değil de parayla? Öyle ya, söz konusu Suriyeliler olduğunda evler bedava değil mi? Öyle 100 tane 1000 tane değil, on binlerce, yani 50 bin adet ev Suriyelilere bedavaya yapılmadı mı, bedavaya dağıtılmadı mı? Görüyorsunuz. Tayyip iktidarında Türkiye'de Türk olmak yerine Ümmet yani Suriyeli olmak çok daha makbuldür. Onlar birinci, Türkler ise ikinci sınıftır. Değilse açıklasınlar, Suriyelilere ev bedava iken Türklere neden parayla? Ayrıca o kaçkınlara onlarca milyar dolar harcanırken pandemi sürecinde Türk vatandaşına 1 milyar bile harcanmadı. Oysa insanımız epeydir AKP politikaları sonucu emin olun aç ve açıktadır. Lokantalarda artık yarım çorba, sokaklarda yarım simit devri başlamıştır. Asgari ücret 230 dolara geriledi ve 20 milyon civarı insanımız açlık sınırı altında ücret alıyor. İnsanlarımız her gün işsizlik ve çaresizlik sebebiyle kendini asıp yakıyor. Kara borsa ve kuyruklar 40 yıl sonra yine Türkiye'nin gündemine girdi. Eczanelerde bine yakın ilaç yok. Esnaf, toptancı, sanayici batmanın eşiğinde, zira vadeli piyasalar gümledi ve ticaret stop etti. Katlanan un fiyatları sebebiyle ekmeğin bile yakın zaman diliminde 4 liraya, 5 liraya çıkacağı konuşuluyor. Öyle çünkü tarım ve çiftçi yerlerdedir. Devlet çiftçiden 2450 liraya satın aldığı buğdayı TİGEM dün 5300 liraya sattı. Yani çiftçi yok olmaya, tarumar edilmeye itildi. Bakın hikaye masal değil, devlet bilgisi aktarayım. Türkiye'de an itibarıyla 4,2 milyon hektar tarım arazisi tarım dışı, yani ekilmiyor ki bu rakam eşittir Hollanda devletinin yüz ölçümü demektir. Oysa Hollanda'nın sadece tarım ihracatı 116 milyar dolar, yani Türkiye'nin tamı tamına 6 katıdır ki Türkiye'de bu rakam malumunuz 19 milyar dolardır. Ayrıca kendi toprağını ekmeyen Türkiye, Tayyip Erdoğan iktidarıyla beraber Afrika'dan yüz binlerce dönüm arazi kiralayıp orada tarım yapıyor ve Afrikalılara tarım öğretiyor. Şaka yapmıyorum. Vallahi tablo böyle olunca da tarımın milli gelirimize katkısı AKP ile beraber 79 milyardan 48 milyara geriledi. Yasalarımızda tarıma destek malum %1 olması zorunlu. Bu oran AKP döneminde yarıya düşürülmüştür. Bütün bunlardan sonra yerlilik ve millilik palavraları atıyorlar. Yerseniz tabii.
Milli Güvenlik Kurulu madem ekonomiye el attı, Tayyip Erdoğan'a şunu sormalı. Nedir senin bu ümmet saplantın? Türk tarımı ve çiftçisi battı. Senin derdin ve uğraşın niye Afrikalılar demeli? Peki bunu diyebilir mi diye sorarsanız mümkün değil. Onu söyleyen ertesi gün kapıya konur ve hakkında soruşturma açılır. Değerli seyircilerim, noktalamadan sizi birazcık güldüreceğim. Hani bir dinci Akit gazetesi var. İngiliz kraliçesinin sarayında, yani Buckingham'da ağırlanan tek Türk gazetesidir ve dolayısıyla MI6 ile ilişkisi olduğu iddia edilir bu gazetenin. İşte o mevkutenin sahiplerinden biri olan Ali Karahasanoğlu, Tayyip Erdoğan'ın açtığı davada Abdurrahman Dilipak'a 100 bin lira tazminat cezası verilmesine şu yorumu yaptı. Hükmü veren yargıç herhalde Atatürkçü ve Abdurrahman Dilipak'ı AKP karşıtı yapmak için o kadar yüksek cezayı verdi. Emin olun şaka filan yapmadı bu adam. Ciddi ciddi bu görüşü seslendirdi. Söyleyin, bu kafa görevli değilse nedir Allah aşkına söyler misiniz? Videolarımı paylaşırken bizi izlemeye devam edin.